Gülşah!
Ben bu yola baş koydum. Evlenmeyi unuttum. Çoluğu çocuğu bıraktım.
Hikayemiz yarım kalmıştı. İnşallah bu sefer tamamlayacağız diye düşünüyorum.
Tarz değilsin.
Tarzım Nur Hanım.
Tarz değilsin.
Tarzım Nur Hanım.
Rengi çok güzel. Annem giyse çok güzel oldu derdim.
Ayşegül!
Ben tarzımın ve emeklerimin karşılığını almak istiyorum.
Memleket Adana arkasında.
Ayşenur! Normalde orada bizi aileleri karşılıyor. Ama biz bu tarafa dönüyoruz.
Biz varız be! Aa, biz varız.
Bu gece ay bile dolunay olmuş, ağlıyor bak bizim için. Bu gece sensiz diye bir sayfa açtım mutluluk için.
Sevgili izleyiciler, büyük finalde bu sahnede görmek istediğiniz bir isim daha en güzel, en yeni şarkılarıyla, hayranlarıyla buluşuyor. Genç kuşak popçuların arasında en parlak isimlerden biri. İmparatorun izinden mi gider acaba derken bir anda şaşırtıp kendi açtığı yolda emin adımlarla ilerliyor. Bu gece masamızda konuk jürimiz büyük final heyecanını bütün bir gece bizimle birlikte paylaşacak. Ama önce bu muhteşem gecenin ve sahnenin açılışını olağanüstü, keyifli bir şarkıyla açsın istiyoruz. İdo Tatlıses karşınızda. Teşekkür ediyoruz dansçı arkadaşlarımıza. Ee, O sizin şıklığınız, ne demek?
Çok şıksınız bugün. Yok, ben <laughs> estağfurullah.
<laughs> Çok enteresan bir tarzın, stilin var. Ee, bununla da dikkat çekiyorsun. Burada olmak nasıl bir duygu?
Müthiş bir duygu, nasıl giyineceğimi şaşırdım.
<laughs> Zorlandın mı?
<laughs> Ama çok, çok zorlandım ama...
E, soracağız tabii ki.
<laughs>
Tabii ki soracağız. Alalım mı Yıldız'a? Buyurunuz efendim.
Alalım.
Çok uzaklardan geliyor İdo Tatlıses. Yarışmacılarımızdan.
Urfa'dan, Urfa'dan geldim.
Finale oynuyor. Urfa'dan katılıyor kendisi.
Tüylerim diken diken. Sen ne çabuk büyüdün. Koca ben sana böyle baktım biraz önce. Hoş geldine gittim. Şöyle baktım ben sana. Sen ne çabuk büyüdün, büyüdün, büyüdün. Ah sen ne oldun? Ay dur ben şimdi kilitlendim, konuşamıyorum. Hoş geldiniz İdo Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz İdo Tatlıses.
Hoş bulduk efendim.
Çok coolsunuz.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Çok böyle e, siyahların içinde. Sadece dişlerinizi beyaz görüyorum. Ay canımın içi. Sen hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim efendim, hoş bulduk.
Ee, Sana ne söyleyeyim? Her zaman sen o kadar muhteşemsin ki Allah için. O küçücüktü. Onun hep bir öyle öpmesi vardır. Öyle saygılı, öyle sevgili. Ee, canım benim bir kere her e, şeyde yılbaşında beraberdik Uludağlar'da. Bunlar Mehmetcan'la çocuklardı. Ee, İdo beni şaşırtıyorsun her geçen gün.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Yani ben seni baba yolunda zannederken sen bu tarafa gittin, batıya doğru. Ee, tebrik ediyorum. Çok şıksın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zaten annen de çok zevkli bir kadındır. Allah için sevgili Derya Tuna.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Seni eleştirmek benim ne haddime.
Hoş bulduk tekrardan. Estağfurullah, öyle şey olur mu efendim?
Ama çok ters köşe değil mi?
Yok, tövbe.
Hepimiz şıkır şıkır büyük final.
Ya ben de zannettim ama yok.
Gayet cool.
Ben ondan öyle bir şey bekliyordum yani.
Şapkır.
Yok, o, o bekliyordum da. İbrahim Bey acaba ne diyor bu kıyafetlere? O çok sever böyle kıyafetleri.
Çok çok bayılıyor.
Belki bir sürpriz belli mi olur? Kendisine sorarız.
Değil mi? Belki.
Canlı yayın belli mi olur?
Aa, çok sever İbrahim Bey. Çok bayılır böyle değil mi? Fermuarlar falan. Şahane böyle hep.
Ya kısa paça, kısa paça ve özellikle dar pantolonlara bayılıyor.
Çok. <laughs>
Evet, çok
En sevdikleri.
Çok, çok sever, çok.
<laughs> Ivana.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, tarz zaten kendisine konuşuyor. Çok cool bir tarz sahipsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama ben şarkıya bayıldım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hakikaten ve sesin çok güzel. Müthiş yani. Büyük bir başarılı bence ama tabii ki e, koskoca baba imparator zaten oğlun böyle zaten olmalı. Muhteşemsin. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldin İdo.
Hoş bulduk.
Sen beni pozitif anlam...
Bugün bilerek şapka taktım, e, saçıma bir şey dersiniz diye.
Efendim?
Bilerek şapka taktım.
Ya yapsaydık bir şeyler. <laughs> Sen beni pozitif anlamda şok eden nadir adamlardan birisin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, müzik tarzın tam benim sevdiğim müzik. Kıyafetin cool, modern.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok büyük bir şeyin sorumluluğuyla girdin ama hakkını verdin, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Uğurkan.
Ivana, sen bilmezsin. Ben İdo'yu tanıdığımda şöyle falandı.
Öyle mi?
Aralarını görmedim. Gitti Amerikalara geldi. Aa! Beni falan geçmiş.
Bayağı uzun boylu.
Harika olmuş. En çok neyi beğendim biliyor musun? Tamam sesin harika, şarkın harika, kıyafetlerin harika ama dansını oğlum, dansını.
Teşekkür ederim.
Evet, o hareketler.
Müthiş dans ediyordun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tak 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 tak.
Ben sana bir şey tavsiye edeceğim.
Dansçılarınla diğer figürlere de uy. Korkunç başarılısın ve vüc- o koca boyuna rağmen korkunç iyi dans ediyorsun ki uzun boylular öyle çok iyi dans edemez derler ama müthiş dans ediyordun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Anneni de zaten babanı da sevgili Nurum gibi ben de çok severim, sevdiğim insanlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Annen ne dedi biliyor musun? Demin telefonla konuştuk. Önce Allah'a oğlum sonra size emanet dedi. E hoş geldin emanetimiz.
Hoş
Şöyle yapalım mı? Son bir podyumdan şöyle bir yürüyerek seyircilerimize müzik gelsin.
Ha, böyle yürüyelim.
Sonra seni yerine alalım, olur mu?
Tamam.
Müziği bekleyelim.
İki figür at önde, iki figür at.
Bir figür alalım.
I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side.
Büyük finalde tek atışlık kurşunları var. Ya bu podyumda devleşip efsane olacaklar ya da sönmüş bir yıldız gibi yok olup kaybolacaklar. Tek tur, tek kıyafet ve tek şans. Hazır mısınız bu heyecanı yaşamaya? Önce bir stüdyonun nabzını yoklayalım. Hazır mıyız? Harika. Efendim aslında hepsi düşe kalka deneye yanıla geçtiler bu stil sınavlarından. Ama onun giyime kuşama aşkı bambaşka. Açılsın yollarım dedi daha bu podyuma ilk adım attığı günden beri. Arka arkaya bütün finalistlerimizin sezon boyunca yaşadıklarını görüntüleriyle hatırlayacağız. İşte o hatıraları gözünüzün önünde canlandırıp kimin hak ettiğine sizler karar vereceksiniz. altmış altı seksen sekiz oylama numarası, lütfen parmaklarınız telefonlarınızdan ayrılmasın. Favori yarışmacınızı desteklemek için. Ve All Star'ın büyük finalinde podyumun açılışını yapıyor. Taklitleri, tartışması, retrosu derken acaba taçlanabilecek mi? Karar sizin. Gülşah Yılmaz podyumda.